Herkese merhaba dostlar, ben Tuna. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Bedwars oynuyoruz. Yanımda takipçim Sondromuz, Sondros yani Eren var. Oski Boski'miz var, Sergen abimiz. Merhaba Sergen abi.
Merhaba.
Kendisi bossların boss'u. Ve Lord Jagan var, kendisi Jaganların lordu. Cacık deyip duyuyoruz biz arkadaşlar onu.
Tabii.
Cacıkların kralı. Bu arada arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız artı yüz yirmi beş like atarsanız çok mutlu edersiniz.
Sarı bize gel.
Her zaman
Adamlar geliyor. Tamam.
biz fan yüz bir istemiyoruz arkadaşlar. Biz
Yüksel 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 yüksel. Geldi geldi geldi. Geldi geldi geldi.
nani nani nani.
Girmeyin fırına sakın. Fırına girmeyin.
Ben verdim arkadaşlar bunları. Sandros abimiz God Bridge yapıyor.
Fırına girmeyin.
Sandros abimiz düştü. Evet. Oğlum sizi öldürdüler mi lan? Böyle düşüş mü olur?
Hı.
Yeşili kırıyorum beyler.
Yeşil kırıldı.
Burada sarı yeşil.
Hepsini yok ettim. Sarıyı da kestim. Oha dört zümrüt. Sonra zengin oldum.
Ya.
Neyse.
Sarıya gelin sarıya.
Arkadaşlar bunların hepsi God Bridge gibi ya. God Bridge abimiz. Bus. God Bridge'nin arkadaşlar boss'u Oski Boski. Değil mi?
Aynen.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Evet. Bir de, evet arkadaşlar bir de kalemimiz geldi.
Gel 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 sarıya gel.
Kalem. Merhaba kalem abi.
Geldi.
Sarı kırıldı.
Ruler Baran. Videoya kaç dakika bekliyorsun?
Sarının bir canı var ya.
iki yüz elli.
Tamam arkadaşlar iki yüz elli like atın. Yoksa hepinizi döverim.
Sarı bize geliyor.
Çok ciddiyiz.
Ortadan midden bize geliyor sarı. Sarı midden bize geliyor.
Kolay. Bu maç çok kolaydı ya.
Gelsin gelsin.
Arkadaşlar bu maç çok kolaydı.
Kestim. E bitti oğlum maç.
Ama ben de set verdim. Ah set verdim size.
Lan maç bitti.
Sarı sarı e, base'ine gidiyor. Sarı base'ine gidiyor.
Ve beyaz sarı bende.
Sen yaptı bana şuradan iyice bir.
Selamun aleyküm.
Tabii bir.
Lan maç bitti.
Aleyküm selam.
Ay blok at, blok at.
Kanka hızlı.
Aa yanlış ayarladılar. Ben adamı öldürün ya.
Şu an hızlı.
Çok uzattınız.
Adam nerede?
Base'inde.
Hey!
Adam öldü.
Maç ne kadar kolaydı arkadaşlar ya. Bu kadar
Bana sandık geldi.
Bu işte beyler, bu adamın değil. Ay, lan maçtan çıktı. Şimdi arkadaşlar Titanium kurucularına sesleniyorum. Lan niye bu Sitare bir nokta dördü internete getirmiyor?
He he. He he.
Ne? Evet arkadaşlar, bir de işte Tosba geldi. Tosba hoş geldin.
He he he.
Ya burada geldikçe yetkililer donuyor ya. Bu ne?
He he he.
Ve ve ve. Babul babul. Kaplumbağayla konuşup arkadaşlar biz seviyoruz.
Arkadaş kim o?
Ne? Oo, bla bla bla. Ya Lord Chicken hoş geldin. Sefalar getirin bebeğim.
Ya niye girdiniz ya sonra?
Sen gelene kadar iki yıl geçti kanka. Bütün takımlar gitti. iki bin kırk geldi.
Lan.
Ben de.
Baran dedim lan, Baran. Burada mısın? Geç Scrap geç de eline vereyim.
Ve geçmiş Tosba. Reklam yapma burada.
Abi jet'te kitler bok gibi.
Reklam yapma.
Bilmiyorum.
Terbiyesiz.
Adamlar şahlandı kuş oldular.
Oğlum adamlar bu ne lan?
Allah katından.
E, bütün takımlar yukarıda ge... Adamlar.
Adamlar Allah katından yol yapıyorlar bize.
Adamlar güneş enerjisi buldu arkadaşlar. Beyler bu adamlar bence takılmaz bu arada. Bunlar dört, sekiz, on ikinci takım bunlar. Beyler bunların hepsi takım. Beyler siz gidin adamları kırın, ben saraya gidiyorum ben de.
Selamünaleyküm.
Ben geliyorum şuraya. Bir tane blok var.
Evet, Yağız abi de geldi.
Baba abi.
Ne yapıyorsun?
Yağız abi kan vereyim mi?
Sana ne?
Ne?
Kan vereyim mi?
Ne kanı lan?
Bırakıla yani. <laughs>
Tamam. Hmm.
Tamamdır.
Kim M J? Kim M P sekiz?
Bir dakika sekiz.
Lan.
Hayır yemedim. Hayır. La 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 öldük.
Uf, o yine oyun bitti. Çok sıkıcı.
O, gelen gelen al.
Gel birader gel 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 gel.
Dur geliyorum kanka yeşile.
Beyler gidin şu yeşili kırın. Beyler sarılar bize gelecek. Oski Oski arkana dön bebeğim.
Sarıyı yok edin. Oski boski.
What I'm doing, never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Helal.
Never looking
Sarı beyler,
Oğlum
back, I'ma keep myself on track.
sarıyı yok edin.
A sanıyorum. Altıma koyuyorum diye
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
Hayır.
Push myself to be the best, die with no regrets.
Öldük.
Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
Oğlum bu adamlar niye bu kadar yüksekten yol yaptılar? Bu adamlar deli mi?
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
Olabilir. Ne? Ne?
Şimdi aga bir de bir şey söyleyeceğim de aga bizim bizde adam yok.
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
Lan adam görünmezlik etmiş.
Adam görünmezliği nasıl aldı oğlum? Adam ortada bile yok. Adam neyse yok ettik adamı. Ben herkes bize dönebilir mi lütfen? Bak hepimiz yok oluyoruz.
Ben kırmızı yok etmeye geliyorum. Gel.
Ya ben gidiyorum sarılı.
Hadi gel gel yok edelim.
Ben yeşilleri kıracağım.
Kanka daha yok olduk kanka. Niye başarıyoruz kanka?
Ya yok tamam kıralım.
Gel gel.
Gel gel. Saldır. Yallah. La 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 la.
Kırıldı kırıldı.
Kanka bana altın at.
Kanka bir tane alacağım.
Hadi seri oynayın, seri oynayın.
Eksi var mı? Görünmezlik alak. Ee, hayır. Görünmezlik alıp gelin bütün herkesi bitirek.
Kanka zaten bütün herkes kırık. Niye kafasını yaşıyor?
Biliyorum da.
Ya yok yok.
Adam kesek. Veya direkt alak.
Hadi beyler gidelim sarıya direkt saldıralım.
Tamam.
Sarıya direkt beyler bence yeşile saldıralım.
Oğlum yeşil bizim şeyimizi yapar. Bak yeşilde sarı var. İse gel sarı bak sarıda yeşil var beyler.
Aga bak sarıda bir tane adam var oğlum.
Elmas alamayız.
Bu aga yeşillerde sekiz kişi var hayki.
Gel gel.
Niye? Sarılarda aha beş kişi var kanka şeyi. Yeşillerden bir tanesi öldü. Hayır Osman kaç. Öldüm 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 öldüm.
Kaçma, nereye gidiyorsun?
Öldüm. Gitmiyorum bir yere. Oradayız. Saldır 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 saldır.
Korudum lan hepinizi. Bir insan teşekkür ederim.
Allah öldüm. Lan saldır Allah. Kanka ordu gibiyiz.
Ateş açacak. Ateş açacak.
Burada var mı? Hayır lan şuradan ölüyordum. Hayır ölüyordum.
Attım.
Helalsiniz.
Beyler go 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 sarı sarıya gidiyoruz. Gap alıyoruz go.
Sen kaç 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 kaç. Run run run.
Yapma yapma. Trolleme oğlum şurayı.
Ha daha beni trollüyordun. Trolleme deyip trolleyen koca yürekli insan.
Beni girme girmeyin girmeyin, beni bekleyin. Allah tamam. Ha, adam geliyor. Ben adam ben adam gökdelen yapmış geliyor.
Tabii ki.
Adam gökdelen yapıp geliyor.
Beyler e, ben ateş topu aldım. Azıcık demir lazım.
Ver şurada adam gökdelen yapmış geliyorlar. Ver şurada adamlar gökdelen yapıp gelmişler.
Kankam zırh çek şey alsanız ya demir se- şey. Demir pantolonu.
Var mı sen ya?
Al, bende altı tane var.
Yok ki bende, hiç yok bende. Adamlar Gökçe'den yapmışlar.
Ve adamlar şurada gökdelen yapmışlar vallahi. Adamlar gökten öldü.
Birini öldürdüm. Bak biri öldü. Aman akım öl pardon. Ölmedi, ateş topu attım. Tutmadı ki ateş topu. Aa, sen neden ya?
Aa düştü.
Kendisi kendini öldürdü adam. Adam sinir oldu. E ben nasıl olmadım de yedim mi?
Harbi harbi.
Sağ, sağ ol bana.
Böyle adam işgal çektirin. Dur, kimse adamı öldürmesin. Adam yumrukla saldırın.
Ey! Neredesin? <laughs>
Gir gir.
Adam kim çaldı ya?
Hadi gir.